Herkese merhaba, ben Yasemin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cildimi nasıl temizliyorum, makyajımı nasıl temizliyorum ya da akşam bakım rutini tarzında bir video hazırlamak istedim. Umarım keyifle izlersiniz. Makyajımı çıkarmakla başlıyorum öncelikle. Ben makyajımı Garnier'ın bu çift fazlı temizleme suyuyla çıkarıyorum. Önce cilt makyajımı çıkarıyorum bununla. Daha sonra göz makyajımı çıkarıyorum. Ee, şöyle disk pamuklarım var. Aslında e, ben kare pamuklarla cilt makyajımı çıkarıyorum ama o bitmiş. Her seferinde de <laughs> almayı unutuyorum. O yüzden bu pamuklarla şimdilik çıkaracağım. E, Normalde kare pamukları e, iki tanesi yeterli oluyor bütün yüzümü çıkarmak için, arındırmak için. E, Bu yuvarlak pamuklarla üç tane yeterli oluyor. İçinden şöyle üç pamuğumu aldım. Üst üste koydum. Bu makyaj temizleyicisinden gerçekten çok memnunum. Sadece şu çalkalaması nedense bana zor geliyor. <laughs> Hemen aç dök yapamıyorsun yani. Böyle birkaç saniye çalkalamak gerekiyor. Kokusu çok güzel bu arada. Şöyle bolca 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 döktüm. Evet, başlıyorum. Evet, tam makyajımı çıkardım gördüğünüz gibi. Sivilcelerim, kızarıklığım hepsi ortaya çıktı. İnanamıyorum. <laughs> Şimdi göz makyajımı temizleyeceğim. Onu da yine Garnier'ın çift fazlı göz makyaj temizleyicisiyle çıkaracağım. Bunun için de şöyle iki tane pamuk alıp yine üst üste koyup bolca çalkalayıp <laughs> göz makyajımı çıkarıyorum. Birkaç saniye bekletiyorum kirpiklerimdeki rimelin biraz yumuşaması için. Sonra şöyle zigzag hareketlerle ilk başta çıkarıyorum. Alt kirpiklerimi de çıkarıyorum. Oraya da rimel sürmüştüm. Bunları da yine şöyle zigzag hareketlerle çıkarıyorum. Böyle yapmamda da kirpiklerimi biraz havaya kaldırıp diplerini iyice çıkarmaya çalışıyorum. O zaman daha güzel çıkıyor.
Cilt makyajımı ve göz makyajımı komple sildim, temizledim. Şimdi yüzümü yıkamak istiyorum. Yüzümü de Rosense'nin temizleme köpüğüyle yıkıyorum. Bu aralar bunu kullanıyorum. Çünkü yaklaşık bir buçuk aydır falan sivilce tedavisine başladım. O yüzden daha köpük, nemlendirme özelliği olan temizleyicileri tercih etmeye başladım. Çok fazla e, kuruluk, gerilme olmasa da e, hafiften rahatsız ediyor. Ama bu önemli bir şey değil. Sivilce tedavisiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum çok fazla şu an için. Çünkü kışın zaten benim de cildim kuruduğu için her ne kadar karma olsa da kışın kuru bir cilde sahip oluyorum. O yüzden e, bu da şimdilik iyi geliyor bana. O yüzden bunu hemen yıkayıp geliyorum. Evet, yüzümü yıkayıp geldim. Oh be, dünya varmış. Yüzümü yıkayınca acayip rahatlıyorum. Şimdi yüzümü tonikleme işlemine geçiyorum. Tonik olarak artık biliyorsunuzdur herhalde. <laughs> Rosense'nin gül suyunu kullanıyorum yıllardır. Sabah akşam bununla temizliyorum yüzümü tonik yerine. Bundan yine bir tane pamuğuma. Göz altlarıma her yerimi sürüyorum ben. Gül suyunun bir zararı olmadığı için. Şimdi ise şöyle göstereyim size. E vitamini kapsülü sürüyorum ben akşamları yüzüme. Her akşam da sürüyorum. Bazen iki günde bir, bazen gün aşırı. Hani o anki cildimin ihtiyacına göre kullanıyorum açıkçası. Bunları da genelde kış ayında kullanıyorum. Yaz ayında çünkü ekstra bir nemlendirmeye ihtiyacım olmuyor karma bir cildim olduğu için. Ama kışın e, bu tarz şeyleri kullanıyorum. Serum yerine E vitamini kapsülü kullanıyorum. Eczanelerden alabilirsiniz. Bunu böyle toplu iğne ile, bir tane toplu iğnem var sırf bunu için. Bunu şöyle patlatıp avucuma sıkıyorum. Tamamını boşalttıktan sonra şöyle elimde ısıtıyorum. Ve tampon hareketlerle yüzüme uyguluyorum. Bu kapsülü uyguladığım zaman hem e, daha güzel nemlendiriyor yüzümü. Üstüne krem uyguladığımda falan daha iyi oluyor. Ve sabah kalktığımda cildim gerçekten çok böyle aydınlık, e, neme doymuş güzel e, bir his uyandırıyor bende. Ve ben bunu çok uzun zaman kullandım bundan birkaç sene önce. Sonra bıraktım. E, işte E vitamini kapsülü tüylenme yapıyor yüzde falan e, diye okudum. Gerçi bende hiç öyle bir problem olmamıştı. Sonra tekrar aklıma geldi. E, bunu da birkaç aydır, iki aydır falan tekrar başladım kullanmaya. Ben de herhangi bir e, tüylenme yapmadı.
Eczacıma da sordum. Yapmaz dedi. Yani kullanıyorum, bilmiyorum. Eğer öyle bir tereddütünüz varsa e, alacağınız zaman siz de eczacınıza bir danışın isterseniz derim. Ben de öyle bir etkisi olmadı. Gayet de memnunum yani. Şimdi göz kremimi süreceğim. Bu da e, Nivea'nın Q on Plus göz kremi. Bu göz kreminden de çok memnunum. Şöyle çok az aldım. Kesinlikle gözümü yakmıyor. Çok güzel nemlendiriyor. L'Oreal'inkisinden daha güzel diyebilirim bence. Bunu da şöyle yüzük parmağımla güzelce yediriyorum. Şimdi e, kremime geçiyorum. Krem olarak ben bu Achromin kremi kullanıyorum. Bir aydır kullanıyorum. Daha önce de kullanmıştım. Bir tüp bitirmiştim. E, sabah akşam düzenli kullanmıştım. E, biliyorsunuz bu krem e, leke açma özelliği var. Bunun için kullanılıyor. Benim de ufak ufak e, lekelerim olduğu için e, sadece akşamları kullanıyorum. Normalde sabah akşam kullanılması gerekiyor ama e, ben sabahları pek tercih etmiyorum. Çünkü biraz yoğun bir krem. Akşamları yatmadan önce bunu sürüyorum. E, gündüz de normal e, bir kremimi sürüp üzerine güneş koruyucu kremimi uyguluyorum. Faydasını gördüm mü derseniz, evet, kullandığımda bir iki sene önce kullanmıştım. Faydasını gördüm. Görmedim değil. Ama dediğim gibi düzenli kullanmak gerekiyor ve sabırlı olmak gerekiyor bu tarz şeyler için. Lip balmımı uyguluyorum. Lip balm olarak da e, Le Petit Marseilles'ın, doğru telaffuz etmişimdir inşallah. Bu e, lip balmını uyguluyorum. İnanılmaz memnunum. E, Blistex'ten sonra e, en çok sevdiğim lip balm oldu. Gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Kesinlikle yağlı yağlı böyle bir his bırakmıyor. E, geceleri de vazelin sürüp yatıyorum mesela. Sabah kalktığımda bebek poposu gibi diyebilirim oluyor dudaklarım. Gerçekten çok pürüzsüz ve e, çok yumuşak, güzel oluyor. Gün içinde de böyle bunları kullanıyorum. Lip balmları kullanıyorum. Le Petit Marseilles'i kullanıyorum şu anda. E, gerçekten çok memnunum. Evet, kaşım için de e, şöyle ben Aktar'dan bir kaş kirpik serumu almıştım. Bir tarafı e, kaş için, diğer tarafı kirpik için. E, kirpik için olanını ben kaşıma sürüyorum.
Bu tarafını kullanmıyorum. Yani kirpik için olanı en azından hem taramış oluyorum hem de uygulamış oluyorum. Bu direkt böyle löp diye sürüyor. Kirpiklerime bir iki defa denedim ama gözümü çok yaktı. O yüzden kirpiklerime cesaret edemiyorum sürmeye. Hani sürüp yatman lazım ama ben arada da <laughs> uyandığım için, gözümü açtığım için vesaire gözlerimi yakıyor. Hani bunu sürdükten sonra gözünüzü kapatıp uyumanız lazım direkt. Açmamanız lazım. Yoksa yakıyor. O yüzden kirpiklerimi kullanamadım. Ben de kaşlarıma devam ediyorum. Faydası oldu mu derseniz evet, düzenli kullandığımda, her akşam kullandığımda e, ayda bir iki tel çıkarıyor. Hani yani iki tel olmasa da bir tel çıkarıyor. O da benim için büyük bir şey bu kaşlara. Kalınlaştırmaya çalışıyorum ama kalınlaşacağı yok. Bir tele bile çok seviniyorum. O kadar yani, düşünün. <laughs> Evet, şöyle. Evet, benim akşam cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.